Herkese merhaba. Bugün otel işletmelerinde ücretsiz, complimentary dediğimiz ücretsiz ağırladığımız misafirler konusunu işleyeceğiz. Evet, ama önce kanalıma abone olmayanlar şimdi olabilirler. Ön büro personeli gelecek misafirleri listesini bir gün öncesinden kontrol eder. Yani e, yarın gelecek misafirleri düşünelim. Bugünden listeyi kontrol ediyoruz. Burada e, rezervasyon sırasında belirlenen ödeme yöntemi ya da ödemenin gerçekleşip gerçekleşmediği, gerçekleşecekse ödeme, otel işletmesinde gerçekleşecekse hangi tür ödeme seçeneğiyle ücretin ödeneceği listede yazmaktadır. Bunun dışında e, ödemenin takibine baktığımızda rezervasyon listesinde e, comp dediğimiz bir kısaltma. Bu complimentary'nin kısaltılmışı, yani ücretsiz ağırlanan e, misafir demek. Burada e, complimentary konuklardan kesinlikle ücret almayız. Yani e, zaten o kısaltma e, bize bir uyarıdır orada. Yani bu misafirden ücret alınmamalıdır, alınmayacaktır diye. Şimdi e, bizler complimentary konukları üçe ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi full complimentary dediğimiz, yani e, tamamen ücretsiz konaklayan konak, e, konuklardır. Full complimentary. Bunlar kimdir? Acente e, müdürleridir. Konaklama işletmesinin e, ticari ilişkisi olan e, şirket yöneticileridir. İkincisi B B, yani Bed and Breakfast Complimentary dediğimiz sadece ya e, oda ve kahvaltı hizmetinden ücretsiz yararlanan misafirlerdir. Diğer hizmetler için ücret öderler. Diğeri ise e, Room Complimentary. Room Complimentary dediğimizde e, sadece konaklama hizmetinden ücretsiz yararlanırlar ama diğer hizmetler için e, ücret öderler. E, mesela acenteden, acente gelmişse acente adına e, rehber burada e, room complimentary olarak konaklayabilir. Yani e, burada kimin hangi kategoride konaklayacağını biliriz. Mesela tur şoförü dediğimizde e, bed and breakfast complimentary diyebiliriz. Mesela Rehber dediğimizde room complimentary diyebiliriz buna. Evet, burada e, rezervasyon formunda ödeme takibini yaparken e, ödemenin nasıl yapılacağı ya da yapılmış olmasına ya da gelecek misafirin e, otelcilik terimi olan complimentary mi olup olmadığına çok dikkat etmeliyiz. E, complimentary e, misafirden kesinlikle ücret talep edilmez. Ama ben bunları tekrar saymak istiyorum size. E, full complimentary, bed and breakfast B B complimentary and e, room complimentary olarak üçe ayırıyoruz. Diğer videolarımda görüşmek üzere.